Bak bir daha anlatıyorum, yanlış olmasın.
Tamam, dinliyorum.
Süleyman ne dedi?
Ne dedi?
Kezban'a bu akşam görücü gelecekmiş dedi.
Doğru.
Adı Mustafa'ymış dedi.
Sen tanıyormuşsun güya.
Mahsus öyle söyledi. Ben bir şey yapmayayım diye.
Mıstık ne dedi?
Aramızda her şey bitti dedi.
Ne demek istedi?
Anam beni evlendirecek demeye getirdi.
Kimle?
Söylemedi.
O zaman
Aa, Mustafa. Yani Mıstık. Kız. Yani Kezban.
çok kötü.
Beni arkamdan vurdu eşyol eşek.
Bir de arkadaşındı.
Artık her şey bitti Şirinim.
Nasıl yani?
Buradan köprüye kadar kaç para yazar?
Çok.
Öteki dünyada alır. Nasılsa bir gün taksici de gelecek.
Ben sensiz ne yaparım?
Sen de kendi yolunu çizersin. Ben bu ızdırapla yaşayamam.
Olmaz.
Köprü olmazsa şu bıçak nasıl? Keserim damarlarımı.
Kandan korkarım ben.
O zaman şuradan atayım kendimi akıntıya.
Üşürsün.
Evet, hava soğuk. Bana bak kız, fırında mı intihar edeceğim?
Etmeyeceksin, savaşacaksın.
Evet, savaşta düşman mermisiyle öleyim. Şehit olurum değil mi?
Bilmem.
Anlamazlar tabii. E savaş nerede? Bosna'da yeni bitti. Afrika'da filan bir savaş buluruz. Kalk hadi. Ben bu ihanette yaşayamam.
Akıllım, savaş burada.
Kız burada ne savaşı yapılır? Garson kurşunuyla ölemem.
Mahallede savaşacağız onlarla.
Kiminle savaşacağız kız? Çabuk bul birilerini, dayanamıyorum ha.
Yaklaş o zaman.
Geldi.
Şimdi ben önden gidiyorum.
He.
Mıstık amcanın kapısını çalıp telaşla anlatıyorum.
Bak kız, istediğin gibi oldu mu?
Olmuş, kapıdan görünmez artık.
Evet. Bu koltuğun yeri zaten orasıymış. Bakalım koltuğu doldurabilecek mi? Herkes dolduramıyor bu zamanda koltuğu.
Aman baba.
Sus kız, bunlar memleket işleri, kolay mı?
Bu koltuğu kim ne yapsın?
Ee, vardır onun da meraklısı.
Ben gidiyorum, bir daha anlatayım mı?
Neyi anlatacaksın?
Planı planı.
Ha, onu anladım. Dur bak ben sana anlatayım. Şimdi önce... <laughs> Sonra ne yapıyorduk?
Üf baba, bak şimdi.
Sen asıl kapıya bak. Koş. Aa, dur kız, basıldık. Duydular her şeyi.
Kim duyacak baba?
Yerin kulağı ne olacak?
Sen hala bunlara mı inanıyorsun?
Aç. Ma. Sor bakalım kimmiş, ona göre açarsın.
Kim o?
Benim yavrum.
Açayım mı?
Parolayı sor.
Ne parolası?
Operasyonlarda parola olur. Sor.
Nasıl sorayım? Parola ne demek ki?
Daha o parolayı bilmiyorsun, bu parolayı nasıl bileceksin? Neydi bizim parola?
Öyle bir şeyimiz yok, almadık ki.
Almadık değil mi? Bir dahakine alalım. Aç bari. Başımıza ne geliyorsa bu parola yüzünden geliyor zaten.
Dondurdunuz beni be dışarıda.
Dedim sana değil mi? Tutturdum bir parola.
Ama baba.
Hadi sen işinin başına. Yallah yürü.
Nereye gönderdin çocuğu şimdi?
Bir işi var da.
Ne oluyor Şaban? Mıstıkla aranız mı açıldı?
Bana onun adını anma Mahmut Baba. Bildiğin gibi değilmiş eşşoğlu eşek. Affedersin.
Kız davası mı?
Kız olsa kolay. Kezban davası.
Ne yapmış Kezban'a?
Daha bir şey yapamadı. Yapmak istiyor.
Nasıl yapmak istiyor?
Yahu orasını hiç düşünmedim. Ama adinin tekiymiş. Galle şerif. Bir de ismini değiştirmiş uyanmayalım diye.
Evet, ben de Mustafa diye duydum.
Bu mahallede kaç Mustafa var? Bir. Biz ona ne diyoruz? Mıstık. Şimdi Kezban'a göz dikti ya, Mustafa oldu birden.
Arkadaşsınız siz oğlum, konuşun.
Yok. Onu çocukluğunda da gözüm tutmazdı. Ne konuşayım şimdi?
Oldu mu şimdi be oğlum?
Daha bir şey olmadı Mahmut Baba. Ben hallederim. Kezban'ımı kaptırmam. Yedirmem yetim hakkını o kalleşe.
Bir yardımım olacaksa ne bileyim anasıyla falan bir konuşsak.
Sen merak etme baba. Bir yolunu bulur ben konuşurum onun anlayacağı dilden. Ha, Şefika Hanım merak etmesin seni. Buraya geldiğini duyarsa.
Bir şey olmaz oğlum. Evladım sayılırsın sen benim.
Yani şimdi o da gelirse bir şey ikram edemem, mahcup olurum diye çekiniyorum. <laughs>
Anladım anladım. Şirin gelince gelin, yemi beraber yeriz.
Rahatsız etmeyelim Şefika Hanım'ı.
Televizyon seyretmeye diye gelin, ben hallederim.
Sağ ol Mahmut Baba. Sen de olmasan.